Cehalet bütün kötülüklerin ana nedeni. Cehaletin ilacı eğitim. Eğitim, gelişim olması gereken benim okullarımda kimileri silahla, bıçakla geliyor, öğretmen, okul müdürü katlediyor. Çok haklı öğretmenlerim. Bugün sokağa çıktılar. Dershaneler boştu ve yeter artık dediler. Önce Ankara ve öğretmenimin haykırışı.
Öğrencileriyle buluşmak için sınıflara değil önce Milli Eğitim Bakanlığı'na gittiler. Oradan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüdüler. Eğitimcilere yönelik şiddeti ve atama sorunlarını protesto ettiler.
İşte bugün elimizde sizin dağıttığınız kanlı önlükle buradayız.
Türkiye yetmiş dört yaşındaki İbrahim öğretmenin on yedi yaşındaki eski öğrencisi tarafından katledilmesiyle sarsıldı. seksen bir ilde iş bırakan öğretmenler şiddet olaylarına ve eğitimde çözülmeyen sorunlara karşı sokağa çıktılar. Ankara'da yedi eğitim sendikası Milli Eğitim Bakanlığı'nda buluştu. Bakanlık çalışanları öğretmenlerin eylemini pencerelerden takip ettiler. Eğitimciler meclise doğru yürüyüşe geçti.
Her gün toplumun her kademesinde toplumu örümcek ağı gibi sarıyor. İktidarın politikaları, itibarsızlaştırma çalışmaları maalesef şiddet yanlılarını her gün çok daha fazla cesaretlendiriyor.